Merhabalar canlarım. Bugün aklınızdaki kişiyle kaderinizde ne var? Böyle bir açılım yapacağım. Bunun külü de her yere yine dökülecek. Şimdi canlarım üç tane deste hazırladım. Bir beyaz ekran, sinema ekranı düşünün. Kendinizi ve aklınızdaki kişiyi bir arada düşünün. Yan yanasınız. Ve kendinize bir seslenin. Kendi isminizi üç kere söyleyin ve deyin ki yanındaki kişi artık ismi her neyse onunla kaderinde ne var? Lütfen bana bir deste göster deyin. Bakın şu birinci, şöyle kahverengi bir taş. Şu ikinci, şu da üçüncü destem. Bakalım size kahverengi bir şey mi gösteriyor? Sarı bir ışık mı? Işık yansıtın. Ya kahverengi ya sarı ya da beyaz olmak üzere kendi üst benliğinize sorduğunuz soruya cevap e, arayın. Kendi üst benliğiniz her şeyi daha iyi bilir. Şimdi canlarım ben e, hemen kendim de bir yapayım. Durun. <laughs> Tamam. Şimdi ben birinci desteğiyle başlayacağım. Eğer buraya kadar karar veremediyseniz lütfen durdurun. Çünkü ben başlıyorum. Bakalım canlarım, ciğerlerim. Kaderiniz neymiş aklınızdaki kişiyle? Tamam. Tamam. sekiz yüz yetmiş yedi. Şimdi canlarım, e, en başta sizin bu kişiyle olan e, üçüncü gözümü tamamen uyandırıyorum. Yalnız ve yalnız doğruları söylemeye, herkesin anlayacağı şekilde ve herkesin faydalanacağı şekilde doğruları söylemeye niyet ediyorum. Şimdi can, canlarım, mesele şu ki sizin bu kişiyle aranızda yaşanacak olan gerginlikler var. Yani kaderin içinde gerginlik var. Mesela hiç sevgili değilseniz bir sevgili olabilirsiniz, flört olabilirsiniz, arkadaş olabilirsiniz. Bak durum her ne olursa olsun bir anlaşamama, bir böyle e, durumu söz konusu. Neden biliyor musunuz? E, sizin bu ilişkide almanız gereken ders şu.
Ee, daha önce hiç yapmadığınız kadar sebat ve sabır etmeniz bekleniyor. Onun da aslında biri için bir şey yapmayı öğrenmesi lazım. Yani insanlar için bir şey yapmayı bilmiyor, öğrenmemiş, gerek duymamış. Kadın olur, erkek olur. Hep onun istediği şekilde yaşanmış ve onun istediği şekilde süre gelmiş olaylar var. Dolayısıyla bu kişinin öğrenmesi gereken şey nedir sizinle ilgili? Her ikinizin de büyümeniz lazım. Heh, ikinizin de büyümeniz lazım. Şimdi bu kişinin kafasında zaten bir kadın figürü var. Bunu size benzetmeye çalışacak. Bak şöyle bir sözünü çiğnemiş olabilir daha önce. İşte ben kesinlikle şöyle bir kadınla yapamam. İşte ben diyordum ki yemin ederim şöyle bir şey yapar. İşte atıyorum ne olabilir bu? Ee, işte ben diklenen, küfür eden bir kadınla asla birlikte olmam diyorsa mesela. Bak bunu aşacağı, bunu atlayacağını söyleyebilirim. Ee, yani sizinle ilgili daha önce konuştu, ben asla şununla olmam dediği bir şey gerçekleşmiş olacak. Şimdi bana diyor ki canlarım, bu ikisinin kaderinde bir arada yol almak var, belli bir yolu beraber yürümek var. Fakat nihai karar aslında sizin kararınız. Yani bu ilişkinin nereye gideceği sizin kendi içsel kararınıza göre değişecek. Temiz ve saf bir sevgiyi paylaşmanız kaderiniz. Her ikinizin birbirini anlamak için çaba sarf etmesi sizin kaderiniz. Bazıları için bir sonraki ilişkinin temelini atacak şeyler. Yani işte ben böyle birisinden hoşlanıyormuşum ya da ben böyle birisinden hoşlanmıyormuşum. Keşke bununla beraber olmasaydım diyebileceğiniz şeyler olacak. Fakat ben burada sizin şu anki dileğiniz her neyse, işte ben şu an onunla sevgili olmak istiyorum, arkadaş olmak istiyorum. İşte ikimizin arasındaki iletişim şudur. Ben bu iletişim e, ileriye ya da geriye gitsin artık fark etmez. Dileğiniz ve amacınız neyse onun gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Bir diğer açıdan şunu söyleyeceğim. Her ikinizin alması gereken ortak ders şu. Ee, beklemek, sabır, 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 sabır. Başka bir şey değil, sabır. Sabretmeyi öğreneceksiniz bu kişiyle. Ama bu öğrendiğiniz sabır bütün hayatınızın her yerine güzellik getirecek. Çünkü bir kere sabretmeyi öğrenen artık her şeyde sabredebilir. Dolayısıyla size bunu başka türlü öğretemeyeceğine dair kaderin bir inancı var diyeyim. Bunu söyleyeyim. Bir de şöyle bir şey var ikinizin kaderinde. Tamam bir ilişki yaşayacaksınız ama e, o fedakarlık yapmayı öğrenecek birisi için onu da söylemiştim. Bir de vesvese söz konusu. Yani bu vesveseleri atlamak, bir illa da şu şu zamanda gerçekleşmedi, tamam o zaman vesvese yapayım. Bunu kenara etmeniz, bırakmanız. Bunun için e, ikinizin de birbirine öğreteceği çok şey var. Belki bak bu desteği dinleyenlerden bazılarının şu anki kuşkusu şu olabilir. Aklındaki kişinin hayatında birisi var mı?
Sorunuz buysa eğer, hayır kesinlikle yok. Bu senin hüsnü kuruntun. Aslında sevilmediğini düşünüyorsan da senin kuruntun. Ya da işte ikinizin arasında yaşanmayı beklediğiniz şey her neyse. Yani işte benle yeterince ilgilenmiyor, beni seviyor mu, bana işte şu bir takım kötülükler yaptı falan filan. Konu her neyse, bakın bütün içtenliğimle söylüyorum, sizin kendi kuruntularınız ve ikinizin yeniden bir şey e, inşa etmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Yani e, ikinizin bir takım olduğunuzu bilmeniz lazım. Ben bu e, desteği dinleyen arkadaşların her şeyi yalnız başlarına yapmaya çalıştığını görüyorum. Ya da şöyle bir düşünceniz de olabilir, bak yani artık ben dilediğimi, e, doğru olanı söylemeyeceksem niye buradayım? Belki de ille de benim yaptığım doğrudur diyorsunuz. Bunu atlatmanız lazım. Bu doğru bir bakış açısı değil. Bazılarınızın da bunu bırakması isteniyor. Yani benim ille de düşündüğüm, benim ille de söylediğim, benim ille de yönlendirdiğim şey olsun diyorsanız hayır, bunu yapmamanız lazım. Karşınızdakinin fikri, yani bu bir takım oyunudur değil mi ilişkiler? O bir adım atacak, siz bir adım atacaksınız. Bir orta yolu bulacaksınız. Dolayısıyla her ikinizin de öğrenmesi gereken ortak derslerden birisinde bu olduğu söyleniyor. Bazılarınız için şöyle bir şey olabilir. Şunu görüyorum. Çok e, kötü bir ilişki hayatları olmuş. Yani ben hiç sevilmedim. İşte ben hiç istediğimi bulamadım. Herkes şımartıldı, ben şımartılmadım. Ben işte bu kadar özen gösterdim, emek verdim. Ve fakat istediğim hiçbir şey alamadım diyenler için de şunu söyleyeceğim. Buradan istediğinizi alacaksınız ama şunu öğreneceksiniz. Onlar da istediklerini alıyorlardı zaten. Yani bir zorlama vardı, bir e, dans vardı ortada. İşte biri bir geri adım atınca diğeri ileri bir adım atıyordu ve birlikte bu şeyi yönetiyorlardı. İşte siz de karşınızdaki kişiyi yönetmeyi öğreneceksiniz. Bazı konularda da karşınızdaki kişiyi e, şunu görüyorum şu anda. E, bazılarınız için bu mutlak sonuçlu bir evlilik yani. Siz bu kişiyle evleneceksiniz. Ama çoğunluğunuz için almanız gereken dersler var bu kişiden. Yani burada da hüzünlü bir bitiş yok. Yani ben bununla olmuyorum diye üzülmüyorsunuz. Zaten kendiniz istemiyorsunuz artık. Bana bundan bahsediyor. Bunun dışında da canlarım ikinizin ortak ve güzel bir kaderi olduğunu, ikinizin bir şeyler yaşayacağını, bu yaşanan şeyler bazen mücadeleci, bazen işte şizofrenik'e giden takıntılı düşünceler, yani ille de birisi mi var, biriyle mi konuşuyor, beni aldatıyor mu, hayatında birisi mi var, bak bunları da yaşayacaksınız. Bu vesveselerle baş etmeyi de öğreneceksiniz. O da karşıdaki mutlu olsun. Yani artık şunu yapmayı öğrenmesi lazım. Ben karşıdakini mutlu etmek için bir şey yapmalıyım. Çünkü o da doğru dans etmeyi bilmiyor. Siz iki birbirinize uygun partner birbirinizle dans etmeyi öğreneceksiniz.
Bir e, takım oyunu olacak her ikiniz için. Yani burada aldatılmakla ilgili bak kesinlikle bir şey görmüyorum. Zaten resmen bana deste şunu söylüyor. Ha bak şundan bahsedeyim, şu durumdan. Diyelim ki aklınızdaki kişinin bir beraberliği var. Evli olabilir artık, durum her neyse. Yumuşatmayacağım. Ben net ve kesin konuşmayı seviyorum. Ee, hayır o, orada bir sevgi yok orada. Orada bir mantık var. Seviliyorsun yani. Senin sevilmenle ilgili bir sıkıntı yok. Sana yalan söylüyor mu? Evet. Bir kaderiniz var mı? Evet. Yaşayacağınız bir şeyler var mı? Evet. Ama e, sevilen taraf sensin. Yani burada bir mutlak galibiyet yok. Bir düşüş, bir yükseliş şeklinde yaşanan bir olaylar zinciri var. Eğer siz bu ilişkinin içerisinde şu dersi alırsanız ben sabredeceğim. Çünkü bana sabretmem söyleniyor. Sabredeceğim. Doğru anda doğru hareket edeceğim derseniz bu kişi daha çok elinizin altında olur. Çünkü kader sizden yana olur. Kaderin yanında olanı hiçbir güç ve kuvvet düşüremez canlarım. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ama bir kartlarımıza soralım bakalım. Bir diyelim bakalım söylemek istediği başka bir şey var mıymış? Söylemek istediği bir şey kalmış mı? Şimdi şunu da söyleyeceğim. Vallahi bunu söylemek zorundayım. Şimdi mesela aklınızdaki kişi diyelim ki evli ve size dedi ki ben mecburiyetten bu ilişkinin içerisindeyim, doğru. Ya da size dedi ki ya benim şu an seninle istediğin gibi ilgilenemiyorum ama bir mecburiyetim var diyorsa bu da doğru. Doğru yani. Canlarım e, acele etmeyin. Ateş enerjisinden bir çıkın, bir sakinleşin. Bir bir şeylerin olmasına izin verin. Her şey istediğinizden daha güzel olur. Bu kişiyle bir ortak kaderiniz var. İstediğiniz yere doğru evrilecek bir kader ama sabrederseniz. Evet canlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer açımlarda görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyerek merhabalar. Sarı taşı seçen ikinci deste arkadaşlar. Bakalım bir. Hmm. Bu desteği seçenler vazgeçmek üzere olabilir. Ben artık kimse için bir şey yapmak istemiyorum. Tamamen sevmek ve kendim olmak istiyorum diyebilir. Ee, uzun süre bekleyenler var aranızda.
Beklemiş ve istediği sonuç alamamış. Tamam. Şimdi canlarım, sizin bu e, ilişkideki kadersel görevinizi söylüyorum. En sevdiğimiz adam etmek ya da yola getirmek. E, beyefendi izleyicilerim için. Şimdi burada bir mücadele lazım. Büyük bir mücadele. Kalkanınızı alıp savaşabilecek misiniz? Doğru zamanda doğru hamleyi yapabilecek misiniz? Aklınızdaki kişiyi dize getirebilecek misiniz? Aslında sizden istenen onu bir adam etmek ya da işte yola getirmek. İşte söylediği o büyük sözü yedirtmek üzerine. Çünkü burada erkek olan kişi çok çok zorlayıcı. Çok. Bunun yerine mesela deseydiniz ki ben bunu adam etmek yerine şöyle güzel bir yüksek lisans, şöyle bir doktoraya başlayayım. Aynı emekle yapardınız <laughs> yani. Söyleyeyim, zor, mücadelesi büyük bir olay yaşanacak. Şimdi eğer bir şey yaşadıysanız zaten beni anlıyorsunuzdur. Yani uğraşıyorum, deniyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Evet, yapacaksın ve devam edeceksin. İşte eski sevgilim, sürekli kavga ediyoruz. Evet, biraz daha kavga var. <laughs> İşte ben platoniyim. Tamam, başlarsın ama yani bir şeyler olmak zorunda. Bir şeylerin durması ve başlaması, ileri gelmesi. Her iki tarafında öğreneceği dersler var. Bak bu sefer bu aklınızdaki kişinin biraz eril enerjisi yüksek. Yani benim dediğim olsun kafasında ama siz ona hayır efendim senin dediğin olmayacak, benim dediğim olacak. Bunu öğretmeniz gerekiyor. Şimdi her iki tarafta esasen e, düşünmeden konuşuyor olabilir ya da başlayacak olan ilişkinin içerisinde ya bunu söyledim ama sinirle söylemiştim dediğiniz şeyler varsa karşıdaki için de bu geçerli. Yani bir sinirine yenilme söz konusu. Bir tamam ben kazanacağım, sadece ben kazanmalıyım, benim dediğim olmalı. Bundan bir ikinizin de kurtulması lazım. İki tarafta lider, iki tarafta bir ipi düşünün. İki tarafından tutup çekiyor. Bu ilişkinin kaderi sizin tarafınıza ipi çekmeniz. Yani sizin aslında bu ip oyununu kazanmanız gerekiyor ve bunu kazanacaksınız. Bu dileğiniz olacak. Ama zaten bakın şu kartta geldi. Bu kişiyle ilgili dileğiniz neyse, yaşamak istediğiniz şey neyse bu olacak. İşte süründürmek istiyorum. Tamam. Yani böyle isteyenler de var muhakkak. Sürünsün istiyorum. Perişan olsun istiyorum. Ne bileyim köpek gibi kapılarda havlasın istiyorum. İşte sürüm sürüm sürünsün istiyorum. Hepsi için evet olur. Ama siz de sürünüyorsunuz. Neden sürünüyor? Beklerken, sabrederken, taktik oyunları kovalarken siz de zorlanıyorsunuz canlarım. Şimdi sizin ikinizin arasında büyük bir çekim var. Ama bana de, desen ki aşk var mı? Vallahi o da var. Yani hani benim kart okumama göre kartları şöyle bir gidişatına bakıyorum. Daha çok kendi içimdeki hislere bakıyorum. Evet, büyük bir aşk var ortada ama E, doğru konuşamıyorsunuz. Yani bir acelecilik var. Anladınız? Sizin tarafınızdan bir acele, onun tarafından hep bir bekletilme, sizin tarafından bir yere yetişme ihtiyacı, onun tarafından da biraz daha geç kalsak daha iyi olmaz mı kuşkusu ve kaygısı. Her ikiniz de aslında ne yapıyor? Bu işte biraz duraklatıyor, yavaşlatıyor. Şimdi canlarım, sizin bir şunu yapmamanız lazım. Açık ve net söylüyorum. Kapılmayın, kapılmayın. Siz bu ilişkiye ne kadar kapılmazsanız, yani bunu bir gözden çıkarmanız şart sizin. Bir şey olsun mu istiyorsun? Bu kişi benim kaderimde olsun, işte ne bileyim çocuğumuz olsun, öyle bir ilişki yaşayalım ki işte dillere destan olsun. Bak, hepsi için, hepsi için tek bir şey söyleyeceğim. Sizin vazgeçmeniz, ne kadar çok vazgeçersen o kadar çok iyi. Yani gözünüz görmesin, konuşmayın, mesaj atmıyorsa atmayın, canı cehenneme deyin. Ne bileyim işte mesaj attı size döndü. Bir şey olmamış gibi davranın demiyorum da, yani çok büyük bir meseleymiş gibi davranmayın. Bunları yaptığınız takdirde bak ne göreceksiniz biliyor musunuz? Bu kişi zaten sizin istediğinizi yapmak zorunda. Anladın mı? Ama sen kadersel planı geciktirebilirsin, hızlandırabilirsin. Eğer ki doğru zamanda doğru hamle yaparsan. Ne yapacaksın? Her zaman bir savaşçı gibi davranacaksın. Duygularını bir kenara bırakacaksın ve aklındaki kişiyi kaybetmekten korkmayacaksın. Bu senin kaderini hızlandırır. İstediğin sonuca daha çabuk ve daha net yaklaşırsın. Bunun dışında da şunu söyleyeceğim. Bu uzun süre devam edecek bir aşk. Yani belki bunu dinleyenler üç dört yıldır sevgiliydi ya da işte eski sevgilinizdi bu kişi. Ya da işte platoniksiniz falan, uzun sürecek. Uzun uzun uzun. Yani mesela işte evlenmek istediğin, ya bak şu duruma geliyor bu ilişki, ben söyleyeyim. Siz evlenmek istiyorsunuz, o işte lay lay lom. Anladınız mı? Bekliyorsunuz yani. Böyle bir şey var. Artık herkesin kendi meşrebine göre, bekleyebileceği zamana göre kişiden kişiye değişir ama burada bir tarafın çok isterken diğer tarafın bekletme özelliği var. İşte canlarım, o yüzden siz beklemeyin, o siz beklesin. Nasıl yapacaksınız? Enerjinizi çekerek. Hiç konuşmanıza gerek yok. Size söz veriyorum. Eğer tamamen içinizden ondan vazgeçerseniz size geri dönecektir. Çünkü sizin hakimiyetinize girmek zorunda ve bencil. Ve siz daha bencil olun ona karşı. Yani atıyorum siz bir konuşma içerisindesiniz. Size dedi ki ben işte efendim ee, nasıl anlatabilirim bunu size? İşte dedi ki ben hafta sonları çok yoğunum. İşte buluşmayalım. Sonraki hafta sonunda sen buluşma. Anladınız mı? Yani tam seni görüyorum ve ben de oynuyorum. Bunu yapmanız gerekiyor.
Bunun dışında seviyorsunuz, seviliyorsunuz. Sevilmeyenler için hiç ihtimalim yok diyenler için bir entelektüel şöyle bir güzel konuşma var canlarım. Ondan sonra açılıyor. Yani böyle bir hoş iletişiminiz var. İkinizin frekansınızın tuttuğu bir iletişimden sonra yaşanıyor. Yani mesela sizin bu kişiyle ilk konuşmalarınız böyle uzun uzun, e, bol bol gülmeli muhabbetlerle başlamış olabilir. Ondan sonra zaten hızlı bir sizi isteyip alacak. Sizi isteyip kendisi alacak. Ondan sonra da zaten biraz çarşı pazar karışıyor. Bak bu kişi ikinci defa kendinize aşık edeceksiniz canlarım. Sizin göreviniz şu anda bu. İkinci defa kendinize aşık edeceksiniz. Ben ilkini de edemedim diyenler için iki aşk şiddetinde aşk yaşatın bu kişiye. O kadar çok aşık olsun ki ne yapacağını şaşırsın. Ee, ama çoğunluğu gördüğüm şey bu yani. Bu ilişkiye bir ara girmiş yani. Belki konuşuyordunuz, artık konuşmuyorsunuz. Ya da bakışıyordunuz, en azından platonikseniz bir karşılık alıyordunuz. Bir sessizlik dönemi var. Fakat arkasından ne olacak? Tak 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 hızlanma. Şimdi canlarım, e, iletişimsiz olanlar için e, şunu söyleyeceğim. Bu kişi yazar ama siz, size ne yazıyorsa o kadar. Mesela kısa cevaplar veriyor. Siz de o kadar yazın. Yani o ne yapıyorsa canlarım siz de aynı şiddette yapmaya lütfen özen gösterin. Karşılığını alacaksınız. Çok derin bir bağ bu. Çok derin, çok derin yüzmeniz lazım. Çok nefessiz kalmanız lazım. Yangın tüpü, ay ne yangın tüpü ya? Hani şu derine batarsınız ya oksijen tüpleriyle. Çok iyi bir tüpünüzün olması lazım. Dalmayı bilmeniz lazım. Basınca dayanmanız lazım ki siz kazanın. Bak bu oyunda siz kazanacaksınız. Taktik, siz taktiği öğrenene kadar bu iş böyle uzayıp devam eder. Doğru taktikle, doğru zamanda, doğru şey yaptığınızda bu kişi tamamen sizindir. Buna emin olabilirsiniz. Şimdi canlarım hemen bir kartlarımı soracağım. Diyeceğim ki hemen bir bakalım. Söylemem gereken, söylemediğim herhangi bir şey kaldı mı? Canlarım bu kişi ne kadar sevmezseniz bak ikinci defa bana tekrar ettiriyor. Demek ki anlaşılamamış. Şimdi siz bu kişiyi sevmemeniz lazım. Siz bu kişiden enerjinizi çekmeniz lazım. Kendinizi tutmanız lazım. Kendinize ya ben duygularımı kontrol edebiliyorum. Bunu kendinize kanıtlamanız lazım. Bunu kanıtlayın. Peşinizde melemezse eğer ben bu kanalda yeni bir video yapar melerim. Yani bir meleme videosu diye bir yeni bir video paylaşırım. Evet canlarım. Bak şimdi bu ilişkinin içerisinde üçüncü bir kişi olduğunu bilenler için bir şey söyleyeceğim. Sabır, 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 sabır. Karamsarlık yok. Sabır. Eğer sen bunu istiyorsan sabredeceksin. Çünkü çok zor olacak ama e, sabır. Söyleyeceklerim bu kadar. Kartların söyleyeceği başka bir şey kaldı mı? Onların da söyleyecekleri bu kadar.
Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer açılımlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyerek merhabalar. Üçüncü deste bakalım aklınızdaki kişi kaderinizdeki yeri nedir? Evet canlarım, bence siz bu kişiyi severken kadın olsun erkek olsun çok sevdiğiniz birine benziyor. Artık ne bileyim bu babanız olur, anneniz olur. Yani onda <laughs> bir şeyleri buluyorsunuz, onu bir söyleyeyim. Evet canlarım, çok olumlu. Çok çok olumlu bir, yani yüz kere anlatacağım şimdi. Oo. Evet. Şimdi bazılarınız için durum şu olabilir. Her şey güzel gidiyordu. Ben kendime inandırdım ve dedim ki bu kişi benim kaderim, bu kişi beni aldattı. Bazılarınız aldatılmış olabilir. Vallahi bir aldatılma durumu söz konusu. Nasıl aldattı sizi? Bir başkasının sözünü mü dinledi, bir kadın ya da erkekle mi aldattı? Bunu bilemiyorum. Kadın olanlar zaten hissetmiştir. Yani ben zaten hissediyordum bunun biriyle ilişkisi var diyorsanız demek ki aldatmış. Bak bunu söyleyeceğim. Ama bedelini ödeyecek mi? Bir köpek gibi. Ya bunun bedelini çok ağır ödeyeceğini de söyleyebilirim. Ama her şey iyi giderken kötüye gidiş. Bu ilişki bir kırılma gösteriyor kaderde. Yani aslında şöyle bir şey canlarım. Bazılarınız için, bak ben her zaman doğruları söylüyorum. Kızan kızsın. Bazılarınız şöyle bir şey söylemiş olabilir bu ilişki için. Ben ee, dedim ki işte biri beni aldatırsa kesinlikle onu bırakırım. Ben böyle şeyleri kaldıracak bir kadın değilim ya da işte ben aldatıldığım ilişkide durur muyum diyen bir erkekseniz ya da kadınsanız hiç fark etmez. Böyle şeyler söylememenizi ben tavsiye ediyorum. Çünkü kaderde böyle bir şeyin sonucu olabilir. Bazılarınız için şöyle bir şey de olabilir canım. Daha önce bir ilişkinizde evli biriyle birlikte olmuşsunuzdur. Ve üçüncü kişi çok üzülmüştür. Sizin de ya da işte şu anki ilişkiniz de olabilir. Burada bir şeyin bedeli olarak aldatılmak var. Belki yalan da olabilir bu. Siz birisine bir yalan söylediniz. Yani burada bir bedel ödemeniz var bu ilişkide yani. Bunu bir söyleyeyim size. Ama onun daha çok bedel ödemesi var. Şimdi size açıklayacağım. Yani size bir hata yapılıyor diye, e, siz bir hata yaptınız diye size yapılan hatanın bedeli ödenmiyor değil. Bu kişi sizin daha sonra, yani kaderde bir yükseliş var, bir acı inme noktası var, bir düzlem var ve sonra yine yukarı çıkma durumu var. Yani bir grafik şeklinde düşünün bunu. Dolayısıyla çok büyük bir potansiyelle başlayacak bir ilişki. Platonikseniz hemen güzel haberi vereyim. Çok büyük yani tamam ben artık evimi buldum. Kendimi kendi evimde gibi hissediyorum. Kendimi çok iyi ve rahat hissediyorum. Kendimi olduğum yere ait hissediyorum diyebileceğiniz güzel bir ilişki başlıyor. Her şey dört dörtlük giderken bir anda aklınızdaki kişinin ilgisi tık azaldı. Şimdi bak bunun sebebi nedir? Birçok enerjisel sebebi var. Ee, özellikle şunu söyleyeceğim. Eğer ki aklınızdaki kişi ile iletişiminiz yoksa ya da platonikseniz olacak. Olacak. E, fakat işte bu bir e, nasıl bir kaderiniz var diye bir açılım yaptığım için şöyle bir sıkıntı var bunda. Ee, olması gerektiği gibi olması zaman alıyor. Süreçler biraz yıkıntılı, biraz döküntülü oluyor. Ama sonuçta söyleyeceğim şey şu. Çok sevilerek başladığınız bir ilişkide bir anda ilgisi azalıyor. La diyorsunuz ne oldu? Bak bazılarınızın paranoyası da olabilir ama bir konuda size yalan söylemesi, sizi aldatması, böyle bir şey çok mümkün görüyorum. Ee, böyle bir şey yaşanacak aranızda. Bak belki şunu da yapabilir. Aranızda işte atıyorum bir arkadaşı var ve çok tutturuyor. Bir şeyler yapıyorsunuz. İşte onun söylediği şeyi yapıyor ve işte sizi arka plana atıyor. Yani bir arka planda kalmanız var diyeyim daha çok. Aldatılmaktan çok enerjisi olarak arka planda kalıp üzülmeniz söz konusu. Şimdi diyorsun ki sonra ne oluyor? Sonra ne oluyor? Sonra canlarım bu bir süre daha bu itliğe, kumarbazlığa devam ediyor işte bu, bu e, kadınlar için ve aldatılmak demeyeyim de mesela siz bir erkekseniz ve bir kadın için dinliyorsanız daha çok ihmal edilmeniz ve yalan söylenmeniz falan söz konusu. Tam olarak aldatılmayı hissetmiyorum burada ama daha sonra canlarım e, bütün bunları telafi edecek, bütün bunları düzeltecek. Artık durum ve olay her neyse ve her ne yaşandıysa, bak yalan bazıları için sürekli yalan hissediyorum. Yani size bir yalan söyledi ve siz yalan asla katlanamayan biriyseniz e, bu da mümkün. Ama bu ilişkide büyük bir kırılma ve sonra yükseliş var. Kesinlikle her ne yaşadıysa ve yaşattıysa bedelini ödeyecek. Bazılarınız için değil, çoğunluğunuz için e, güzel bir ilişki. Bu güzel ilişkinin içerisinde daha çok an paylaşmak, ne bileyim işte bir ilişkinin içerisindeki ikinci bahar gibi bir güzellik yaşanması olası canlarım. Sonra ne olacak? Ee, sonrası işte size bağlı. Siz ne istiyorsunuz? Bunu söyleyeyim. Çoğunluğunuz için beraber ölmek, beraber bir yaşam yaşamak da söz konusu. Ya burada çok fazla ev teması var. Yani bu kaderinizdeki kişi kaderinizde yeri var. Hatta evleneceksiniz olarak hissediyorum. Ee, ne kadar emek verirseniz kesinlikle karşılığını göreceğiniz güzel bir ilişki kaderiniz. Peki siz ne yaparsanız bu aldatma, aldanma? Çünkü kaderi engelleyebileceğimizi düşünüyorum. Şuradaki kötülüğü ne yaparak arkadaşlarım atlatabilir? Çok güzel. Bak kartlar bir şiir gibi konuştular. Bana dediler ki doğru zamanında gitmeyi bilmeyen gitmemenin bedelini öder. Yani baktın ki bu sana soğuk yapıyor. Eski aşkı sevgisi yok. Eski hürmeti yok. Tak diye kapının önüne koyacaksın diyor. Diyeceksin ki sen bana böyle davranamazsın. Sana izin vermiyorum.
Eğer böyle dersen, arkanı dönersen kader şuradan sonra değişir. Peki diyelim ki kader değişti ve arkadaşlarım doğru zamanda doğru hamleyi aldı. Sonra kader ne olurmuş? Çünkü canlarım, bakın yeni bir başlangıç. Tamamlanma. Bak her zaman böyle olur. Kader sizin elinizde. Ben hep buna inanmışımdır. Kaderinizde yeri var. Eğer bu doğru zamanda bu kişinin baktınız ki soğuk yapıyor, hemen tak diye bu kartı attığınız zaman senle kesinlikle tamamlanacağım. İstediğimi yapacağım. Yani istediğinizi yapar. Sadece doğru zamanda doğru resti çekmeyi bilin canlarım. Resti çekmedim, aldatıldım diyenler için de yine adam olacak, merak etmeyin, ya da işte doğru davranacak diyebilirim. Evet, şimdi bir kartlarımızı karalım ve soralım. Söylemem gereken, söylemediğim herhangi bir şey kaldı mı? Ee, vazgeçmen gerektiği yerde vazgeçti. İkinci defa söyledi. Yani bu, bu kişi seni sevmiyor mu? Seni üzüyor mu? Vazgeç ya, vazgeç. Vazgeçtiğin zaman senin, vazgeçtiğin sana aittir. Evet canlarım. Uykusuz geceler yaşayanlar, uzun zamandır bir mesaja hasret kalanlar, çok kavgalı ayrılanlar, kısa zaman önce kavgalı ayrılanlar için de şunu söyleyeceğim. Mesajınız gelecek. Romantik, güzel, uzun uzadıya bir mesaj bekliyorum. Soğuk bir mesaj diye güzel bir mesaj bekliyorum. Başka söylemem gereken, söylemediğim bir şey kalmamış canlarım. Bu bir takım oyunu. Doğru oynamaya çalışın sadece. Doğru oynamaya çalışırsanız ve buna özen gösterirseniz her şey çok daha güzel olacak. Evet. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Diğer açılımlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.